Kim ya?
Memur bey hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar.
İhbarı ben bıraktım.
Merhabalar. Bahattin Bey, doğru muyum? Evet.
İçeride büyük sikiş dönüyor.
İçerisi parti mekanı.
Ultimate.
Nasıl yani?
Normal şeyleri var. Bunun için gerekli izinleri var. Sikiş döndü.
Sikiş diyorum.
Emin misiniz sikiş döndüğüne? Bir net görüş sağladınız mı?
Sikiş dönüyor. Yanımın bir tane şeytan daha demin Devil Efecan'ın yarrağını yalıyordu. Ben gördüm gözümle.
Şaka yapıyorsunuz siz. Biz bir içeriye bir kontrol sağlayalım.
Hortum
Kapı
Biz bir
Spor.
açılıyor mu?
kontrol sağlayalım da.
Kapıyı açın artık nasıl açıyorsanız.
Kapı açılmıyor mu?
Efecan Bey'i arayın. Açın.
Dur bakayım.
444 0444.
Heh. Şifre mi? Tamam. Arayalım.
444 0 444 numarası. Orası bu çocuğu Türk Telekom gibi anasını siktiğim numaraya bak.
Harbi öyle lan. 444 0444. Ara bakayım sen.
Arıyorum.
Ara bakayım set. Set kaç? <laughs>
Alıyor ama cevap yok.
Afiyet olsun Bahattin dayı.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Bu amına koyup kapısını açsanıza. İçeride büyük sikiş dönüyor. Bir postada size ısmarlarım söz. Yeter ki kapıyı açın.
Yok ya sağ ol. Sağ ol, bizim başımız bağlı dayı.
Mesela.
Sıkıntı olmaz.
Açmıyor. Şef Koçbaşı'yla giriyorum o zaman.
Aynen öyle.
Yok oğlum yok yok girme girme.
Ne yok oğlum, koçbaşıyı vurun kırın ana.
Yok yok ya. Aman diyeyim Bahattin dayı afiyet olsun.
Aman aman aman. Afiyet olsun.
Nasıl açacağız?
Açamayacağız, yapacak bir şey yok. Oğlum içeride sikiş dönüyorsa dönüyor, yapacak bir şeyimiz yok artık. Zaten parti mekanı.
Nasıl? Komutanım. Lütfen yapmayın. Ben
Şimdi parti mekanı da
Dayı sanki
%100 Müslüman olan bir...
sağlam kanıt lazım bize sikiş döndüğüne dair.
Ogicim bir saniye Ogicim.
Sağlam net böyle Efecan Bey'in, Efecan Bey'in mi?
dayı bir şey diyeceğim. Sanki içeride bir de eroin, kokain falan çips kişi yapıyorlar.
Net Efecan Bey'in dalgayı her şey var.
Sen de abarttın yani.
İçeride o da vardı, ben gördüm.
Her şey mi var?
İçeride bak size şöyle söyleyeyim. Bak gördüğümü söylüyorum. Kafamı biraz uzattım. Efecan böyle masadaki kredi kartıyla line'ı yaptı, bir ton bir tur koku koydu, tamam mı? Sonrasında orada bir tane devil var. Yemin ederim öncü zurna dürüme saldırır gibi Efe'nin yarrağı saldırıyordu kadın, haberin olsun.
Ne saldırdı?
Öncü dürüm. Zurna dürüm. O öncü zurna dürüm yer gibi ısırıyordu.
Ne oluyor?
Efecan'ın dalgayı. Dürüm oğlum, zurna dürüm, tavuk
Ha, ne tam olarak?
Dürüm.
döner.
Taco
Büyük oluyor zurna.
Vurayım.
gibi bir şey mi?
Vurayım. Aa, uzunlamasına bu böyle.
Ciros.
Yok kol kadar şu kadar bir.
Ben de bir yemek sipariş edeyim ya.
Siz kapıyı açsanıza sikeyim, boş verin
Açamıyoruz.
Kapıyı açamıyoruz açamıyoruz.
kapıyı. Bana bir tane küte verin.
Şimdi mekanda zarar vermeyelim, sıkıntı olmasın. Sen bakayım set zorla. Şimdi yeterli ekibim de yok.
Sarptadenin yok mu?
Yok işte yeterli ekibim de yok. O yüzden sıkıntı biraz.
Ben size söylüyorum. Zurna dürüm gibi dalgaya ısırıyordu. Siz eğer ki burada bu nasıl ya? Ben size söyleyeyim. Fuhuş sikiş dönüyor içeride.
Tamam, bekleyin bakalım.
Gül Pastanesi nasıl kapalı kanka ya?
Yok yani kapı kilitli.
Ne yiyeceğiz? Aç kaldık amına koyayım.
Set Bey içeride sikiş dönüyor.
Müdahale edeceğiz Bahattin Bey.
Ufak çaplı bir sikiş dönüyor yani, ben size söyleyeyim.
Şey Biz şimdi müdahale edeceğiz içeri bir gerekli izinleri alalım.
Eğer etmezseniz koçbaşını ben temin ederim.
Yo, yo.
Hayır, hayır. İçeride sevişen kadınların birçoğu da burasının vizesi, cartı, curtu, martı onlar yok de bence. Göçmen, kaçak de.
İçerideki kadınların birçoğu Afgan ve Suriyeliydi. Komutan ne kadar göçmen varsa almışlar.
Ekipleri çağırdım. Beklemede kalın.
Anlaşıldı.
İşlemi alacağız.
İyi akşamlar hanımlar, iyi akşamlar.
Teşekkürler, teşekkürler.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Öpüyorum seni hayatım.
İçeriden bir ton kadın çıkar ama ben birine bakarım işte.
Bir bakabilir misiniz?
Ya.
Özel olarak şef.
Canım aşkım.
İçeri fuhuş baskını verdiler gel.
Fuhuştan geldi ne bunlar?
Niye gelmedin?
Aç bana orospu çocuğu.
Biz seni çağırdık.
Orospu çocuğu ne yapayım? Yarın mı gireceğim içeri? Aç bana kapıyı.
Eğlendim gerçekten, çok teşekkür ederim canım.
Ben senin için özel kokteyl bile hazırlamışım.
Seviyorum seni.
Özel kokteyl
Gerçekten.
Vay, vay.
orospu evladı içmiştir. İçemedik ki.
Tüh.
Hoş.
Başka zaman artık.
Birine benziyor ama.
Ne oluyor burada ya?
Seni engellediği mevzuya bak ya.
Kimden? Bana mı diyorsun?
Aha.
Ben Tokyo işte.
Kıyafeti tanıyamadım maalesef.
Ya
Sevmediğim Tokyo.
Tamam hayatım. <clears throat> Şey saçım falan da kestirdim.
Ya ben ayığım, kendimdeyim.
O yüzden. Teşekkür ederim.
Hanımlar
Evet.
içeride fuhuş yaptığımıza dair bir ihbar gelmiş.
Ben demiştim ya. Gerçekten inanılmaz.
Yok artık ya.
Polis beyler de içeriye bir bakacak. Buyursun baksınlar dedim. Siz de isterseniz olmadığını söyleyin.
Fuhuşmuş. Officer'ım yani.
Rezalet.
Hani officer yanımızda bile yok.
Bir şey diyeceğim.
Adam içeri girdi bakmaya.
Hayır zaten şöyle ki bizim kamera kayıtlarımız var. Eğlenirken arkadaşların da kamera kayıtları var. Herhangi bir fuhuş vesaire olmadı.
Aynen.
Evet.
Tamamdır.
Bir dakika, sahte ihbar mı verdin sen?
Beklemede kalın. Ekipler bir gelsin.
Officer'ım bu
Belki de Bahattin Bey'i alacağız.
Sahte ihbar verdim.
Dayı yaptı bence.
Wolf bir Bahattin
Bak bak.
Bence dayı yaptı.
Bey'e kontrol edebilir misin bir yere gitmesin?
Bahattin'in peşinden ayrılmasana bak.
İçeri almadık ya, bence dayı yaptı.
Alamadık içeri ondan. Ama iyi yani alamadık, ne yapalım, alamadık.
Oğlum son dispatch ihbarı.
Sahte ihbar vermek büyük suç bu arada.
Olumlu. Muhtemel sahte ihbar bilginizi.
En son sahte ihbar veren kesin yok oldu.
Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Mekan sahibi kim acaba?
Buyurun benim.
Hocam Bey, sizi alabilir miyim böyle?
Tamam.
Eyvah eyvah.
Kaçıyor mu? Kaçıyor çavuş.
Kaçma kaçma.
Al işte.
Nasıl yakalarım seni.
Evet. Evet.
Sikmeseler bari. Bahayo.
Yarrağı yedi şimdi.
Bu Bahattin kafayı yemiş.
Umarım üzerinde bir şey yoktur.
Efecan, bazı şeyler eksi şu an.
<laughs>